Ne anlatacağım bu videoda? Ne göstereceğim? Burada bir oynama yapabilirsiniz. Fa majör, sol majör gibi bir akor için kullanılır. Bu bir süsleme tribi olabilir yani. Uyumsuz olmaz. Bir akora bir önceki veya bir sonraki bastığın akordan bir ses ekle. Peki bunu diğer tonlara uygulayamaz mıyız? Örnek. Çok alakasız bir şey olsun. Do diyez minör. Buradan böyle alırım. Mesela bir parçamız var. Si minör şarkı. La majör ve ardından mi minör olsun. Si majör basmakta zorlanır. Biraz bunu rahatlatalım. Bir tane daha yapalım mı? Düşüneyim. Ah, buldum. İşinize yarayacak pratik bilgiler olsun istiyorum. Hani böyle benim de eğitimlerde kullandığım, çalarken böyle süsleme tripleri vardır. Şarkıyı daha böyle tatlış hale getiren hareketler vardır. Dedim onlar üzerine bir video olsun, bir çalışma olsun istedim. Yine ortam güzel. Bak şöyle bir göstereyim. Ben burada oturuyorum böyle sazlıkların kenarında. <laughs> Burası da böyle. Çöp de görünüyordur. Şöyle bir yer. Hadi geri gel. Oba. Sevgili canlar, ben Altan Özdil. Gitar, gezi, müzik içerikli videolar hazırladığım kanalımdan herkese merhaba. Şimdi aslında bu tarz videoları hazırlarken çoğu konu hazır değil. Birazcık daha böyle bu ortama geldiğim vakit aklıma geliyor ne yapacağım. Bazen hazırlık yapıyorum. Mesela aslında bu videonun konusu şöyle hazırladım, böyle küçük tablar hazırladım kendime. Neleri nasıl anlatayım diye. Sonra bir anda vazgeçtim. Neden vazgeçtim? İşinize yarayacak pratik bilgiler olsun istiyorum. Hani böyle benim de eğitimlerde kullandığım, çalarken böyle süsleme tripleri vardır. Şarkıyı daha böyle tatlış hale getiren hareketler vardır. Dedim onlar üzerine bir video olsun, bir çalışma olsun istedim bu. Yani burada aklıma geldi, dedim bunu yapayım. Aklımdaki konuya yavaş yavaş başlayayım. Tabi buradan da kayıt cihazımı açıyorum. YouTube'da birçok kişi bana soruyor, sen hangi kayıt cihazlarını kullanıyorsun? Ses kaydım için Zoom H1 kullanıyorum. Gitar kaydı için Zoom H4 kullanıyorum. Dış ses değil, tam tersi iç ses, yani jack taktım. Dış sesi almıyor şu an. Ne anlatacağım bu videoda? Ne göstereceğim? Hemen böyle şarkıları çalarken ufak tripler vardır. Böyle akor tripleri vardır. Aklıma gelen o triplerden göstermek istiyorum. Mesela hemen ilk aklıma gelen, mesela AM bastığımız zaman birinci parmak ve dördüncü parmağın bir kullanımı var. Mesela akor üzerinde, hele bir tonumuz da la minörse, yani bitiş akorumuz da la minörse, başlangıç değişebilir ama bitiş akorumuz la minörse, o ton içerisinde burada bir işaret parmağınız ve serçe parmağınızla yapabileceğiniz oynamalar var. Mesela yani kaldırabilirsiniz, boşta vurur, tekrar basıp serçe parmağınızı re sesine alırsınız, ikinci tel, üçüncü perdeyi. Burada bir oynama yapabilirsiniz.
Sonra serçe parmağınızla sol sesini alabilirsiniz. Bunu burada böyle bu akor basılıyken, bilhassa ikinci ve üçüncü parmak basılıyken bu serçe parmak oynamaları çok güzel etkiler yaratır. Aynı trip do majör içerisinde geçerlidir. Yani burada oynayabileceğiniz şeyleri bir düşünelim. Yine aynı işaret parmağımı kaldırabilirim, basabilirim. Ve mesela şu hareket, mesela benim çok hoşuma giden bir çalışma stili. Burada birinci tel, ikinci teldeki sesi aldım. Ardından yani fa, re aralığını bastım. Yine serçe parmak oynaması. Sonra do, sol aralığı. Bunu burada oynuyorum. Şurada şu parmakların şu oynama hareketi aslında bir nevi bir çalışma gibi. Ama akor basarken bunu do majörde de yapabilirim. İşte şu sesleri söyleyeyim. Mi, do. Ardından fa, re, sol, do. Mesela bunu burada oynuyorum. Tabii birazcık daha ritmim 6-8'lik oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 4 dörtlük olamaz mı? Bir akor içerisinde böyle oynamaları yaptığımız vakit aslında yeni akorlar basıyoruz. Ama illaki hepsinin adını bilmek zorunda değiliz. Senin kulağına uyumlu geliyorsa o trip ya da süsleme güzeldir. Yani mesela burada serçe parmak la minör akor üzerinde başka hangi ses alabilir? Mesela şurada şu. Ama bu sefer ton değişir. Tabii ki farklı bir his alırsın. Her la minör akorunda sen burada işte si bemol sesini kullanabilir misin? Fa sesini kullanabilir misin? Deneme yanılma ile bunu belirleyebiliriz. İşte mesela baktın. Dan dara dara ra ra. O zaman demek ki buna bu la minör akoru içeren başka bir ton oldu. Ama sen burada fa alırsan bu fa majör, sol majör gibi bir akor için kullanılır. Yani mesela bakın burada ne yaptım? Fa'yı bastım. Aslında fa maj 7 akorunu aldım. Tekrar elimi kaldırdım. Üçüncü parmağımı kaldırdım. Burada en genel olarak kendi tecrübemi yansıtırken şunu demek istiyorum. Deneme yanılmalar yapın pratik çalımlar için ya da süslemeler için. Akor süslemeleri böyle olur. Tabii ki bunun matematiği var ya da benim bildiğim bazı matematikler var ama bu en pratiği deneme yanılma. Yine pratik çalımlardan bir tanesi fa majör akoru üzerine olsun. Çoğu kitapta fa majör yerine bunu basabiliriz deriz. Neden? Çünkü fa majör akoruna baktığınız vakit fa, la, do seslerinden oluşuyor. Bunu sadece fa, la, do'yu buradan aldığınız vakit Bu fa majördür. Ama işin içine la ve mi girdiği vakit aslında fa maj 7, yedili bu yapıyor. Kök ses de la oluyor. Yani en kalın vurduğum ses la oluyor. Fa maj 7 oluyor. Bunun başka pozisyonları olmaz mı? Yine fa majör bastığınızda bu sefer do'yu alın buradan. Do, fa, la, do, mi. Ama şuradan da sesi susturabiliyorum ya da almıyorum. Çünkü neden? Mi yok işin içinde. Fa majörü böyle basabiliyorum. Yine bir basış pozisyonu daha göstermek istiyorum. O da şöyle, bareli de alt iki teli kaldırın. Fa, do, fa, la, si, mi. Bu bir süsleme tribi olabilir yani. Mesela yine bir süsleme tribi, fa majör bastın. Sol, la, şuradan. Mesela burada sol la'yı oynuyorum. Bu tarz oynamam, şu an bu güzel de oldu abi burada, değil mi mesela? Bu tarz oynamaları akor içerisinde yaparak yeni oluşumlar elde edebiliriz. Peki bunu nasıl yapacağız? Değil mi? Rastgele bir ses eklemek istiyoruz ama bu sesin kesinliğini nasıl belirleyeceğiz? Bu da çok kolay. Şarkının akorları önünde var. Ne yazıyor orada? La minör yazıyor, re minör yazıyor, sol majör yazıyor diyelim. Eğer sen bir la minörde süsleme yapacak isen re minör ve sol majör akorun içindeki sesleri kullan. İşte re minör basarken şu var. Mesela işte ikinci tel üçüncü perdedeki ses var. O zaman onu al. Uyumsuz olmaz. Sol majör. İşte la minör sesi nasıl alabilirim? Nasıl yapabilirim sorusunu soracaksın. Ben sol majörü böyle basıyorum ama bir la sesi alabilmek için pozisyonumu değiştiriyorum. Bir parmağım boşa çıktı. La'yı aldım burada. Olur, olmaz değil. Peki bunu diğer tonlara uygulayamaz mıyız? Örnek, çok alakasız bir şey olsun. Do diyez minör, si majör, la majör bir şarkı. Aslında la sol fa'dan farkı yok. Kalıp aynı ama bunu basıyorum ve süsleme yapacağım. Hangi sesi ekleyebilirim? Önce şarkıdaki bütün akorlara bak. Buraya basıyorum, buraya basıyorum, buraya basıyorum, buraya basıyorum. Sonra bir akora bir önceki veya bir sonraki bastığın akordan bir ses ekle. İşte buna ne ekleyebilirim? Bak la majör var, mi'yi ekleyebilirim. Kötü duyulmaz.
Yine mi'yi ekledim. Mesela la majör bastım ama burada do diyez minörün içindeki bir sesi gördüm. Ben ona nasıl basabilirim sorusunu sordum. Ve şöyle bir akor çıktı. Aslında bu da la maj 7 yine. Güzel bir tını çıktı. Uyumsuz olmaz eğer o akorun içindeki seslerle dolaşıyorsanız. Aslında bu olayın özünde çok büyük bir bilgi yok. Görme olayı var. Akoru buradan basarken biraz göreceksiniz. Ara sesler ayrı bir olay. İşte bunların dışındaki bir ses bu yapılar içerisinde kullanılamaz mı? Tabii ki kullanılabilir ama onlar için ben ayrı video hazırlayayım. Mesela tabii ki bu tonun içerisinde do diyez yok ama kullanamaz mıyım? Kullanabilirim. Ama yapı değişir, tarz değişir. Bu da ayrı bir teknik ya da duyum olayı, beslenme olayı, bu tarz yapıdaki şarkıları biraz dinlemek gerekiyor açıkçası. Şimdi aklıma gelen başka ne olursa bunu bu videoda anlatacağım. Yani şarkıları çalarken akor süsleme tripleri diyelim biz bu çalışmanın adına, değil mi? Mesela nedir en çok çaldığımız şarkılardan biri? Mi majör, fa majör, re minör, mi majör ve sonra bu la minöre geçer bir ton değişimi. Bunda neler yapabiliriz? O zaman pratik. Ne dedim? Bir önceki akorun ya da bir sonraki akorun sesini alabilir. Mi majör, fa majöre geçerken işte yeni bir fa majör pozisyonunda ben bu fa majörü neden alabilirim? Yani fa majördeki bareyi kaldırdığınızdaki bütün sesler alabilmemin tek bir nedeni tonda ne var? Mi majör var, re minör var. Bu yüzden alabiliyor. Her fa majör gördüğünüz yere bunu basamazsınız. Ancak ve ancak şarkı içerisinde re minör, la minör ve sistem mi majör üzerine kuruluysa sen bu fa majörü alabilirsin. Mesela burada mi majör bastın. Neden re sesini rahat alabiliyoruz? Çünkü re minör var şarkıda. Ya da la minör akor seslerini al. Burada şöyle bastım çünkü la'da do var. Do'yu aldım. Uyumsuz olur mu? Olmaz. Mesela mi majör bastığınız vakit şu seslerin hep uyumlu gelmesinin nedeni bu ses re minörde var. Bu ses la minörde var. Bu ses yine mi majörde var. Bu ses hem la minörde hem fa majörde var. Yani bir çaldığımız şarkı mi majör, fa majör, re minör, la minör ise bunları alabiliriz. Bu yüzden sen la minöre bu tonda geçtiğin vakit yine sen Bunları alabilirsin. Serçe parmakla bu oynama triplerini gerçekleştiriyorum açıkçası. Bunlar benim kendi bilgi ve tecrübelerim. Yani şarkıları çaldıkça ya da başka insanların çalımını gözlemledikçe yaptığı işlerin pratiğe dökülmüş halini anlatmaya çalışıyorum. Başka ne olsun mesela? La minör, sol majör, fa majör bir şarkı olsun. Burada mesela düşünürsek ortak ses la olabilir mi? Yine la minör bastın, ortak ses la dedim. Sol majörde la'yı ben nasıl basarım sorusunu sordum kendime. Sol majör, ela boşta, ela boşta, ela boş, <laughs> ela, e, yani la boştaki telde ise böyle basarım, pozisyon değişir. La'yı aldım. Mi de la içerisinde var. O zaman bu ses uyumsuz olmaz. Tek başına özgür bir martı görüyoruz şu an. O martı değil ya, özgür bir kuş diyeyim. Kanatlı olan her şeye kuş diyoruz ya. Şimdi dediğim gibi bu video birazcık daha böyle bunlar üzerine olmuştu. Martı ya da kuş girince konuya ben la'yı unuttum. Nasıl bir tını çıkar? La minör, sol majör, fa majör bir şarkıda ortak ses la'yı nasıl alırım? Pozisyonum değişir. Yani akoru siz böyle basıyor olarak görürsünüz ama kök yapısı sol majör akoru üzerinedir. Fa majör böyle değil, artık bu herkesin bildiği şu en çok sevilen fa majör basış şeklini basar. La minöre alır. Mesela la minör, fa majör. Hepsinde sol nasıl alırım? Zaten la'da solü böyle aldık. Serçe parmakla alabilirim. Yine solde zaten sol var. Peki fa majörde solü nasıl alırım? O zaman serçe parmağımı buradan kaldırırım. Buradan böyle alırım. Ya da böyle alırsınız. Uyumsuz mu olur? Başka bir tını olur, başka bir şey olur. Hissi değişir. Yani bunları alın. Bir akora bastığınız vakit onun adından daha çok bana kalırsa verdiği his önemli olduğunu düşünüyorum. Ben de bugün böyle burada konuşmaya başladım. Benim için de iyi oldu. Böyle ortamlara geldiğim vakit kendimi daha farklı hissediyorum. Bir şeyler aklıma geliyor ama tamamını anlatmak bazen sıkıntı olabiliyor. Bir de tek başınasın ya, çok zor ya valla. Yani bu tarz çalışmalar aslında 2-3 kişi yapsan çok daha rahat olacağını düşünüyorum açıkçası. Başka aklıma gelir mi? Hadi bir tane daha yapalım mı bu arada? Yapalım. Mesela bir parçamız var. Si minör şarkı, La majör ve ardından Mi minör olsun. Peki ilk düşüneceğimiz konu nedir? Akorların içindeki olan sesi bir başka akora koyabilirim. Mesela Si minör, Mi minör ben buradan nerede koyabilirim? İşaret parmağımı tek bir sese bastığımda birinci tel boştaki ses gelirse Mi minördeki bir sesi almış olurum.
Zaten bu La majörde de mi ortak, mi de zaten mi minör. Yani 3 akorda hep mi'ye yükleniyorum. Gel mi, seni seviyorum, senle birlikteyim, ben her sesi sana yükleyeceğim diyebiliyorsun ve hissi değişiyor. Dur ya, ritim de değiştireyim. Burada böyle bir his çıkıyor. Mesela burada şunu da düşünebilir miyim? Si minör ya, si minörü buradan barel aldım. Ben bu E ile başlama olayını benim bitirmem lazım. Ben si minörü burada böyle değil de şu üç sesi bassam, üç teli boşta versem, bu da mi minör akoru içerisinde yok mu? Uyumsuz olur mu? Oldu mu? Olmadı. La majörü düşünelim. La majör burada bareli, bunu kaldırdım. Aa, yine uyumlu oldu. Bozuk gelmez. O zaman si minör, la majör, mi minör olan bir şarkıda ben bunu yapabilirim. Güzel değil mi? Bu yüzden her tona özgü çalım stili demeyeyim de her tona özgü duygular vardır. Aynı yapıda olsa bile değişik çalışmalar olabilir, değişik hisler olabilir. Amcam da geldi motorla, acaba balık mı avlayacak? Aklımıza gelen tonlar üzerinde yapabileceğimiz parmak tripleri nedir, ne değildir? Onlara bir bakayım. Hadi bir tane daha yapayım. Bu arada merak edenler için yine her videoda ben bunu söyleyeyim. Gitarım Takamine Jasmine, Jasmine Takamine. Aslında bir üst model gitar değil fakat yılların verdiği bir güzellik var artık içinde. Çala, çala, çala oturdu. İşte kimi zaman bu ortamda, kimi zaman ev ortamında, kimi zaman soğukta, kimi zaman sıcakta, nemli havada, Türkiye'nin birçok ilinde ben bu gitarı çaldım. Bu gitar oranın havasını soludu benimle birlikte. O yüzden kasa, sap, ağaç oturdu. Ayrıca ses içini şekillendirdi. Bu konulara da sonra girelim. Hadi bir ton daha seçelim. Ne olsun? Yine şarkılarda çok karşımıza çıkan bir yapı olsun. Aa bak şu ton çok çıkar. Mi minör, la minör, si majör, mi minör. Burada otomatikman ilk çalanlar şeyde zorlanır. Si majör basmakta zorlanır. O zaman biraz bunu rahatlatalım. La minör, si majör, si'nin içine la katarsam otomatik zaten B7 akoru çıkar. Bu pozisyon ile basacağınıza akorun içine la sesi girer, kullanması çok kolay olur. Yani hep de 3 dörtlük ya da 6-8'lik aklıma geliyor. Mesela şunu yapsam olmaz mı? Pardon, böyle basmayacaktım.
Gibi. Mesela şu Si7 zorluyor çoğu insanı. Çünkü dört parmakla direkt geçeceksiniz. Ama çaldığınız şarkıda bunu kullanırken zorlanıyorsanız o zaman birinci teli basmazsam ne olur? Yani 3 ses basarsam buradan Si, Re diyez ve La sesini alıp basarsam ne olur? Şu 3 sesi basarsam ne olur? Kötü mü duyulur? Kötü duyulmaz. Hatta bekle dedi gittiği böyle çalmak mantıklı oluyor. Baskın vurmayabilirsin ama elin değse de onu ritim çalarken alsan da kötü duyulmaz. Yine başka bir süslemeye bakalım. Yine mi minör, la minör içine nasıl alabilirim? Mesela böyle alabilirim. Çok değişik tınılar oldu değil mi? Şarkı ile uyumlu olup olmayacağını işte burada kulak. Her ne kadar sesler doğru olsa da bazen bu şarkı ile uyumsuz olabilir. Olabilir, olabilir, olmayabilir. İşte bunu belirleyecek olan sensin. Bir yapının üzerinde daha çalıştık. Akor yapıları üzerindeki yapılan parmak tripleri nasıl yapılıyor? Bunlar benim bildiğim tecrübeler doğrultusunda elde edilmiş bilgi bu. Hani bunun bir özel bir matematiğini görüp ben bunu böyle öğrenmedim. Deneme yanılma ile bunu yaptım ve neredeyse birçok şarkıda bunu kullandım. Türkçe şarkıda olsa, yabancı şarkıda olsa her şey bir kalıptır. Bunlar üzerinde oynamaları çok rahat yapabilirsiniz. Bir tane daha yapalım mı? Düşüneyim. Ah, buldum. Mi minör, re majör, do majör. Bunu karıştırarak çok şarkı çalınabilir. Hatta Şebnem Ferah genelde bu kalıbı çok kullanır. Seviyor anlaşılan. Tonu da uygun çünkü mi ya. Ton uygun olunca hemen şu akorları üçünü karıştır. Yaşar Kurt'un şarkıları da böyle. Güzel oluyor yani, kötü anlamda değil ha bunlar. Bunlar güzel. Basit bir yapıdan mükemmel yapılar çıkarmak. Mi minör bastık. İşte mesela do majörü basarken yine aynı şekilde ben bu işaret parmağımı kaldırsam bu uyumlu hale gelir. Mesela 3 akora da mi sesini alsam. Re majörde ne yaptım? Bunu kaldırdım. Böyle değil, böyle bastım. 3 akora da re sesini alsam. 3 akora da do sesini alsam. Bakın bir his değişti. Yani do'yu almak re ve mi'deki etkiyi değil daha başka bir etki yarattı.
Gibi başka bir şey hissi veriyor. Peki bunu neye göre de daha iyi yapabiliriz? Tabii ki deneme yanılmalar dışında çaldığınız şarkının temel solosunu burada çalmak daha güzel olur. O soloyu verebilmek. Böyle böyle akor ve solo yapılarına göre yapabileceğimiz süslemeler üzerine de bir çalışma oldu bu. Vallahi ben oturdum burada böyle çalıştım. Aklıma gelenleri anlattım. Bu tarz videolar hazırlarken bir ön hazırlık yaptığım zamanlar oluyor, yapmadığım zamanlar da oluyor. Bu onlardan bir tanesi oldu. Buraya geldim. Acaba hangi konuyu anlatsam diye düşündüm. Aklıma bunlar geldi. Umarım bunlar da senin için de faydalı olur. Bu arada online eğitimlere de devam ediyorum arkadaşlar. Ama online eğitimlerimi alaylı metotla değil, bir kitap metodu üzerine gerçekleştiriyorum. Yaklaşık 400 artı 400 melodiden, yapıdan oluşan şarkıların nota üzerinden fingerstyle eğitimini veriyorum. Ben video eğitimini hazırlamaya başladım. Büyük bir ihtimal 2-3 ay sürecek diye düşünüyorum bu eğitim. Böylelikle YouTube'a yönelik değil de hani birazcık daha böyle özel bir çalışma olarak bunu yapıyorum. Şu anda da burada İzmir Gülbahçe'de Müge Hanım'la çalışıyorum. Kendisi bir ay boyunca benden özel ders alıyor. Yani günde 3 seans, 4 seans, işte birer ikişer saatlik ders yapıyoruz kendisiyle. Çok verimli oluyor. Yaklaşık işte 2 aydaki, 3 aydaki ilerlemen 15 günde olabiliyor. Tabii ki yine bu kişiye göre değişir ama kitap, metot benim için de, senin için de, onun için de en yararlı yöntem olduğunu düşünüyorum. İnşallah, umarım en kısa zamanda o kitap metodik anlatımı, bensiz anlatımını video bazlı bitirebilirim bu ortamlarda, böyle yerlerde. Şuradan da kayda bakıyorum da kanalda gerçekten işine yarayacak farklı çalışmalar da var. İzlersin, bakarsın. Yine sorun olursa, sorun olursa değil yani soru olursa, <laughs> sorun olursa aşağı yaz. Neyse sorunun yaz. Kız arkadaşımdan ayrıldım. Geldik videonun sonuna. Hadi bir soru sorayım bakayım videoyu sonuna kadar izleyen olmuş mu, burada test edeyim. Ben gibi gitar çalıyor olsaydın ve imkanında olsaydı ama paran yoksa <laughs> ve dünyayı gezmek istiyorsun. Ben de çünkü bunu istiyorum ve yapacağım da. Konun, amacın, nedenin ne olurdu? Yani işin içinde müzik var ama bir gezmek için bir neden olsun. Bu neden şöyle bir neden olsun istemiyorum. Ya gideyim, gezeyim, göreyim. Ben tabii ki bunları yapıyorum. Gördüm. Sen de yapıyorsun. Belki yılda bir kez, belki yılda 50 kez. Hepimiz yapıyoruz. Ama görmek dışında başka konular olmasını da isterim müzikte. Sen olsan dünyayı gezerken müzik konusunda ne gibi bir format ya da ne gibi bir düşünceyle yola çıkardın?
Hadi bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kal. Ayrıca iyi çalışmalar dilerim.